sekiz iki üssü üç olduğu için önce burayı düzenleyelim. üç n artı üç oldu. on iki de ikinin karesi çarpı üç üssü birdir. Burada tabanlar aynı olduğu için üstleri toplarsak iki üssü üç n artı beş ve üç üssü bir yapar. Çift bölen sayısını bulmak için bir tane ikiyi ayırıyoruz. Herhangi bir sayı iki ile çarpılırsa otomatikman ikinin katı olacaktır, çift olacaktır. Bunu ayırdık garantilemek için. Bunun dışında buradan gelebilecek olan bütün sayılara bakalım. beş dörde indi. üç n artı dört ve bir var. Üstleri birer arttırıp çarptığımız zaman üç n artı beş çarpı iki eşittir iki yüz otuz sekizmiş. Sadeleştirdiğimiz zaman yüz on dokuz, beşi diğer tarafa attık yüz on dört, üçe böldüğümüzde n değerini otuz sekiz olarak bulduk. dört üssü n artı iki, dört ikinin karesi olduğu için iki n artı dört olur. Burada da n yerine otuz sekiz yazıyoruz. Burada pozitif çarpan, pozitif çarpan sayısını bulmak için üssü bir artırıyoruz. iki çarpı otuz sekiz artı beş diyoruz buna. Buradan seksen bir çıktı. Ancak asal olmayan dediği için zaten burada bir tek tabanda asal iki var. Bir tanesini eksiltiyoruz. seksen tane oldu. Doğru cevap A'dır.